Şimdi yetiş ya şeyhim diyorlar genellikle, istimdatta bulunmak, şeyh ile istimdatta bulunmak efendim. Ya Abdülkadir el-Geylani, benim işte şu işimi hallet, şu işimi çöz, beni şu tehlikeden kurtar e, filan şeklinde. Aslında İslam'da bu yapılan bir duadır, bir yakarıştır netice itibariyle. Ya efendim Abdülkadir el-Geylani, benim e, şu işimi çöz, şu problemimi çöz, bana şu konuda yardım et dediğiniz zaman ona dua etmiş oluyorsunuz. Halbuki dua İslam'da sadece Allah'a yapılır. Dolayısıyla Allah'ın dışında bir kimseye dua etmek İslam inancına uygun bir davranış değildir. Tevessül konusunda tabii bir insana bana dua et diyebilirsiniz. Dua ile tevessül yapılır. Ya sen namaz kılıyorsun, ibadet yapıyorsun, işte geceleyin teheccüde kalkıyorsun. Teheccüde kalkıp işte herkes uykudayken yaptığın dua Allah nezdinde kabul olabilir. Bana da dua et diyebilirsiniz tabii ki. Bunda bir sakınca yok. İslam alimleri bunda müttefiktir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de dua, müminlere dua yapılması istenmektedir.